Bak ben de rakip olmaz. Lütfen rakip tutma beni. Bunu nasıl yapıyor? Bak bir de silah tutamıyorsun sen ha. Ben sana istersen gösterebilirim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Ms.Moonshine. Gördüğünüz gibi Shadow Fight 3 bölümünde karşınızdayım. Bu diğer videoda Ito'da boss olarak Ito ile yenmiştik. Ajan Kubenito. Sonraki sıradaki Tinzo 3 ustalık falan ona geliyor. Az önce o çocuğu yenmiştim. Tekrar kendini geliştirmek için turnuvalarda dövüşeceğiz onunla. İlk dövüşün böyle sert bir yüzleşmek şeyi değişir. Ama burada senin kendi sertliğin düşmanın olacak. Taklitçi senin hareket ettiğini gördü. Anda stilini tamamen kopyalayabilir. Kopya mı? Kopyacı zekanla yen diyor. Kopyacı mı? Fazla çılgın ya. Ben diğer setleri yapayım arkadaşlar. Şampiyon göre kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım çok yeterli sayılır. Anladık. Yine de dövüşeceğim, yapacak bir şey yok. Hepsi çılgın, şu çılgın. Bana bunu öneri vermeyin abi. Biraz kısayım da sesim iyice çıksın diye. Son olsun, meraktan çatlayacağım valla. Bahsettiği turnuva bu mu? Aa, kıyafeti aynı renkimiz giymiş. Ama bizimki biraz çok açık. Bu şey sayesinde daha da çok hasar verebilirim. Naçko mu ne? Niye bu tane? Silahımı düşürüp seni hain. Ben seni yemeyeceğimi sanıyorsun. Bunu da yedik. Biraz daha silahımı düşürmesi de böyle olmayacaktı. Bu da daha çok kullanıyor bizim gibi. Kullandığımız gibi. Kopyacı seni. Bahsettiği turnuva burası mı? İki Zango da burada mı kavga edecekmiş? Taklitçi diyor. Bu zincir tılsımı sayesinde daha zayıflık yerine daha çok vurabiliyormuşuz. Bu tılsımı yaptım. Saatlerce yetenekli ona uğraştım.
Evet, yat aşağı sen şöyle. Yapay zekacı taklitçisi. Benim yaptığım taklit yapıyor. Taklitçi olduğu belli. Onun salağa icabına bakacağım. Kimse benden böyle taklidini alamaz. Ben seni bu şekilde de yenebilirim. Silahımı düşürme. Zar zor zor şey yaptın bana. Ha. Yine gölge formuna girdi. Ha. Yat aşağı. Bir daha yaptığım taklidimi yapma. Tamam mı? Kafanı kırarım seni. Hayret bir şey ya. Bunda gölge formu yok zaten Natsuko'da. Ama gene de hasar verme yeteneği var. İyi, en azından iyi. Kibo ne diyor? Tebrikler. Seni turnuvanın finallerini görmek isterim. Kime? Onun dilinde bu belini kırıp mezarında dans edeceğim anlamına geliyor. Onun burada dövüştüğüne inanamıyorum. Ben ne yaptım ya? Bu ekipman gelmiş ama 6 seviyede açılacağını söylüyor. Ne çıkan mı ne? Birkaç kişiler mi? Gölge enerjisini alalım. Talep ettim zaten. Şimdi ne olacak ben de anlamadım ki. Şunu biraz güçlendireyim. Güzel yükselttik. Şaka gibi çok mu ihtiyaç var? Ama gene yükseltiyor. Şaka gibi. 1468 umarım yeterli. Tutar. Zor geldi. Bölümü ne olacak acaba?
Yiğit oluyor. Genelde müjdeciler turnuvada yer almaz. Ancak Ronin burada yalnızca adalet için dövüşüyor. Turnuvadaki Ronin'i yen. Zor ama yapacağız. Silahta gölge formu olmasa da hasar verme özelliği var bunun. Zincir kırma, zayıflık falan. Onu söylüyor. Evet sayın arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun gene beni oynattı. Neyi var anlamadım ben de. Sen müjdeci misin? Derdin ne senin? Adaletmiş. Belli müjdeci olduğu anlamına geliyor. Baş belası ya. Bunun da şey yeteneği var. Ay ya yedik. Yavaş. Eyvah, gölge formuna dönüyor. Bunu yiyeceksin canım. Bunu yiyeceksin. Donuyor ya, bu ne? Hadi. Bunu yiyeceksin. Bunu yiyeceksin. Yat aşağı. Bunu yiyeceksin. Sen benim o kadar canımı aldın. Gölge formunda yiyeceksin. Neyse ki biraz yükselttim ben. Yükseltmem iyi oldu. Bundakiler insanlar bizi izliyorlar. Gel bakalım oynayayım. Güzel, silahını düşürdüm. Artık bir şey yapamaz bana. Yat aşağı. Güzel. Sonunda boss kim acaba? Meraktan çatlayacağım valla. Meraktan çatlıyorum. Ne daha varmış. Boşuna uğraşmış. Daha varmış. Ya yükselttiğin de ne faydası oldu? Aferin. Ne, pardon. Affedersin ama bir misafirim var. Diplomatik dokunulmazlığı olan bir lejyoner ve seni soruyordu. Kime, beni mi? Yani yükselmediyse ben çıldıracağım valla.
Hala aynı. Gene çılgın. Elçi mi? Lejyon selamları gönderiyor. Al, kaçak. Ben bir elçiyim ama aynı zamanda seni tutuklayıp kampa geri götürme yetkim de var. Sonra beni yakalamaya da gelebilir. Seni Sage mi gönderdi? Senin direnmen durumda güç kullanma iznin var. Ve elçiyi devir diyor da yenebilir miyiz? Çok çılgın gibi geliyor sence. Deneyelim mi? Sonra da bir daha kesin. Eşyalar yükseltmiş de oralara katılıyor. Biz katıldık ya. Evet. Gene ringin odasında demirci otobüsündeyiz. Orada kavga edeceğiz herhalde. Demek ki Sage seni gönderdi. Beni öldürmesi için kampa göndermek için seni gönderdi. Öyle mi? Sen bunun için yola kadar geldin. Öyle mi? Git Sage'ye de ben gelmiyorum, tamam mı? Artık lejyonerden biri değilim. İstediğin kadar zorla beni. Ama gelmeyeceğim. Git ona ilet. Biz o kadar hızlıyız. Sen bütün şeyde yiyeceksin canım. Sen her türlü şey yiyeceksin. Yat lan aşağı. Git ona ilet. Ben gelmiyorum. Artık lejyoner değilim. Artık hanedan, kusura bakma. Ne alaka? Ben her istediğimi yapabilirim. Size mi soracağım? Hanedan değil. Ben Maşen'im. Karşınızda Maşen, Ay Işığı temsilcisi ve Mavi Ayıyım. Kimin tarafından olduğu ben söylerim. Nihayet silahını düşürdüm. Sen de beni bir kez düşürdün. Her türlü şey yiyeceksin.
Hayır. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Aldın cevabını. Git ilet. Ben gelmiyorum. Güzel. Kazandık. Ne cevap vereceksin bana Elçi? Gerçekten salak. Hala 6 seviyedeyiz. 6 seviyeye geçemedim. Bakalım ne söyleyecek. Bize ilk hanedanlık saldırmış olsa da. Üf, hadi git ya. Git ilet kendisine, gelmiyorum. Hanedanlık değildi. Yalnızca bizim savaş lordlarımızdan biri gücünü kötüye kullanıyordu. Umurumda değil. Şehrin yandığı değil. Kutlama yaptığını görebilirdin. Lejyon'un cevabı merhametliydi. Çok gördük zaten. Ben de inandım sanki. Ancak zorlu şartlar koşuyoruz. Hanedanlık'ın tüm gölge enerjisini arttırmaya hazırız. Tabii tabii. Ben de inandım. Bunu zaten epeyce değil çok ilerlettiniz. Bayağı mücevher topladım. Bir o çılgın. Hala iki bölüm bitiremedik. Benim bu şeyim açıyor. Herhalde Nachuko'na mı katlanacağım? Bakalım sırada kim var? Bu finallerden önceki son dövüş arkadaşım benim okulum için zaten çok şey yaptın. Minnetimi kazandın. Evet ama bu işinde durmak için bir sebep değil. Bize bir sonraki rakibinden bahset. Onun zırhı, onun eskisi günler hatırlıyor musun? Bu altın iblisler. Elit birliği ben bir üyesiydim. Jone, babasıyla birlikte müjdecilerden aşağı değiller. Altın iblisi yendi. İmkansız, biraz çılgın. Ben kaç nöro oyunlarını oynayayım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben maalesef asker linki de yendim, hiç uğraşamazdım. Videoyu çok mesele uzatmak istemedim. En son boss'u kim acaba? Meraktan çatlıyorum.
Aa, Tizango bu. Sana söylediğim gibi işleri çözeceğiz. Yer burası. Ben artık senden aşağı değilim. Benim stilim harika. Kıyafeti değiştirmiş. Bir müjdeci olman uzun sürmedi değil mi? Bir çeşit hızlandırılmış kurs muydu? Ben yalnızca hızlı öğrenen biriyim. Ki bu da artık daha iyi benim. O sana yakışan tek rakibin ben olduğumu söyledi. Tinzago'ya karşı finali kazan. Sonra bakarım. Bir bakacağım hele. Bakalım nasıl biriymiş. Bakacağım. Öyle mi? İyi mi? Göster bakalım. Göster. Görmek isterim. Ekipmanlar sanki müjdeciye benziyorsun canım. Kardeş. <laughs> Sen sakar mısın? Bir de kahretsin. Sen beni unutmayacaksın. Göreceğiz. Unutmayız. Evet. Bunu müsaade etmem. Ama ikincisi çok sakarsın. Yine karşılaştık, yine yaparım. Gölge formunda daha kötü döver. Şimdi sana göstereceğim. Gölge formu mu? Al. Bunu hepimiz gördük canım. Yat aşağı. Ne kadar çılgın olsa da mücadele etmeye devam edeceğiz. Zaten en sevdiği zaten çılgın. Şimdi gölge formunda yapamam ben. Olmuyor. Yeni gücümle karşılaşacaksın. Karşılaşırız canım. Karşılaşırız. Kahretsin, silahımı düşürdüm. Tamam lan, çok dövdün beni. Evet. Daha neler yapacaksın? Ancak yaklaşınca oluyor. Hey, ışınlıyor bu. Tamam abi, sen çok dövdün yeterince. Ah, fırsat vermiyor. Oğlum. Tamam, gördük gördük. <laughs> Sana kahretsin diye çok dövdü beni. Tamam, gücünü gördük. Natsuko'mu düşürdün. Lan. Bir de silah mı kullanıyorsun tamam.
Bu nasıl yapıyorlar? Yaptık işte. Şaka mısın sen? Bakalım yine bize ne söyleyecek bize. Silahını düşürdü salak. Ne kadar sakarsın. Ya ikinci çok sakarsın. İkinci sakarsın ama vuruyorsun da. Tüh, geri çekilemedim. Bekle saldırısını bekle. Hayatın için yalvarmaya başladı. <laughs> Laflara bak ya. Tamam gösterdiğini tamam anladık. <laughs> Girmek üzere girdi. Ki bunun şakasını mı aldın mı? Bu eziğin sana yakışan tek rakip olduğu düşünüyor. Bu tam onun tarzı. Onu nasıl yenebilirsin? Bunu hallet. Ardından vaktimiz olursa Kibo'ya gideriz. <laughs> Çılgın maalesef. Bende sadece 1500. Bununki kaç? 1780 olduğu için maalesef bir rezillik olayı çıktı. Ben biraz daha setlerimi yükselteyim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonra ekipman setleri yükseltmeyi başardık. Artık sırada artık dövüşmemiz lazım. Bayağı çok yükselttik yani normal oldu. Evet Hizongo, sana bir ders vereceğiz. Bir de yalvarmaya başla diyor utanmadan. Bu turnuva finali kazanacağız. Kendimize güveniyoruz arkadaşlar. Kazanacağız. O sakar olan icabına bakacağız. <laughs> Bekle, sana icabına bakacağım, sen bekle. Beni küçük düşürüyorsun. Daha güçlü olmayı yemin etmiş. Evet, bana ne?
Gene aynı şey kesin. Kahretsin diyor. Ulan elini bir de silahını tutamıyorsun. Beni unutmayacaksın diyor. Tamam tamam unutmayız. Gözüm görmesin senin. Ya sen müjdeci kıyafet giymişsin. Hanedan kıyafetin nerede senin? Tabii. Yavaş yavaş. Biz ona daha da çiviyiz. Hanedan for bilmem işte kıyafeti giydim diye. Şimdi sana göstereceğim diye. Ya gösterdin yeterince ya. Şu gölge formu çok sinir ediyor beni ya. Çok değişik tekme atıyor. Ne oldu lan? İkinci round. Yine tutamayacağız. Yeni gücümle karşılaşacaksın. Ya yeterince karşılaştık. Yeterince vurduğuma yağ arttırdın. Ama biz vazgeçmeyeceğiz bunu. Anlatabildim mi? Bir de boğma tılsımlı mı? Zayıflık özelliğimiz var. Ne yapacaksın? Yat lan aşağı. O kadar yetenek gücü ekipman topladık. Senin yaptığın karşılığına bak. Evet. Galen hiçbir şey anlamıyor. Kim ne anlamıyor canım? Ben sizin tarafınızda değilim ki. Ben sadece işime bakıyorum. Bak ben de rakip olulmaz. Lütfen rakip tutma beni. Bunu nasıl yapıyor? Bak bir de silah tutamıyorsun sen ha. Ben sana istersen gösterebilirim. Ya illa belimden mi tutacağım?
Kahretsin. Tabi bu ışınlama yüzünden yapamıyorum. Gel. İntikamını seni bulacak. Bulamaz artık. Yenildin işte, yattan aşağı. Neymiş? İntikam seni bulacakmış. Yeterince gördük Tinzango, Tinzango. İksango, tozu, tövbe. Şaşırıyorum ya. Bakalım ne söyleyecek bize. Sonunda 6 seviye ulaştık. Güzel. Yeni bir yetenek daha mı geldi? Bu nedir hakikaten yetenek var? Ezber mi bilmem ne. Bu daha son değil. Senin karşısında kazanmayacağın bir tane bulmak için dünyada tüm siteleri çalışacağım. Eyvallah, çalışırsın. Elçi diyor, bir şampiyonumuz var. Ancak imparator nerede? En azından turnuvanın finalleri göreceğini sanıyordum. İmparatorun acil bir iş için gitmesi gerekti. Onun taht varisi tarafından kabul edileceksiniz. Bildiğim kadarıyla imparatorun hiç oğlu yok. Ama bir kızı var. Oğlu yok mu? Ne oğlusu ben anlamadım gitti ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu sonlamak istiyorum. Ben de anlamadım. Ne oğlusu, neyden bahsediyor bu imparator bilgisini birazdan öğreneceğiz. O yüzden kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Still and silent.